Okul ayaklarımı açmış. Şimdi canım adamlar. Sen sırfa kaldırın. Şerefsiz. Ne atıyorsun? Zekalı. Korkuttun, yüzüme alacaktın ha.
Babacığım, bize komik anılarından bir tanesini anlatır mısın?
Komik anların bir tanesi bir gün eve fare girmişti. Çok eskiden tabii, bir 20 yıl önce. Evin içinde fareyi aradım aradım. Her odadan bir odaya koştu. Bir fırça atıyorum, bir koşuyor, bir zıplıyor, bir çığlıklar atıyoruz. En son fare ortalıkta kayboldu. Sonra ben her yerde yerden bulamadım. Sonra baktım bir tane halımız vardı. Böyle küçük, böyle yuvarlak bir halı vardı uzun. 1 metre falan. Ben de öyle şakasına dedim, acaba bunun içine girmiş olmasın. Böyle tuttum, böyle havaya kaldırdım. Tam ışığa verince ışık yukarıdan onu verince fare korktu. Zaten o tarafta bir şey yer yok. Bir fırladı direkt ben yüzümün üstüne. Elleri ayakları böyle böyle yüzüm üstüne geldi. Bir böyle yaptım, bir attım, çığlık attım. Bir midem bulandı, bir midem bulandı.
Hoş geldin babacığım, bana ananas aldın mı?
Kızım ananas yok, bulamadım. Pazarda dedi yok, adam sordum. O sana güzel bir şey verdim. Bunu dedi, bu gelmiş, bu güzeldir, yeni gelmiş. O güzelim.
Bu nedir?
Bu ıçkın yavrum.
Ama ben ananas istedim.
Kızım adam dedi bu aynı ananas gibi tadı çok güzeldir. Bu da ışkın, bu da ekşi, ananas da ekşi. Bunu güzelim. Aynı ananas yar gibi. Tamam mı?
Tamam.
Bu da kızımın hepsi o canım.
Teşekkür ederim.
O güzel kızım.
Bugün babama tuzlu çay şakası yapıyorum. Bakalım ne tepki verecek.
Eskiden kalma ya.
Baba, sana çay yaptım.
Efendim?
Şekerini de attım, karıştırdım. Umarım beğenirsin. Afiyet olsun.
Gerizekalı. Ne yapıyorsun?
Baba,
Bu ne tuzu? Tansiyon yerinde oynayacak. Sen akıllı mısın değil misin? Al bunu.
Sadece küçük bir şaka yapmak istedim.
Yazıklar olsun senin şakalarına. Tansiyon fırladı.
Baba, senin sesin çok güzel. Bize bir şarkı söyler misin? İbrahim Tatlıses'ten.
Kim söyledi kızım benim sesim güzel olduğunu?
Baba, senin sesinin güzelliği dillere destan.
E tamam hadi seni kırmayayım, söyleyeyim. Kimden söyleyeyim?
İbrahim Tatlıses.
Buyurun. Kara üzüm habbesi le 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 canım, gönlüm sevmez herkesi.
Esmersen güzelsen, olursa o kız olsun. Le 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 canım, esmerler o vardasın. Esmersen güzelsen, gelme biye küstüm siye, gelme biye küstüm siye. Bir öpecek vermedin, vallahi huylandım.